Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Benim ismim Sinan Giray. bin dokuz yüz altmış beş Bayburt doğumluyum. Ee, bin dokuz yüz yetmişten beri Yalova'da yaşıyorum. Evliyim. İki tane e, çocuğum var. Ee, aynı zamanda İstanbul Üniversitesi Tarih Bölümü ve e, Sosyoloji mezunuyum. Ee, uzun zaman Yalova'da iş adamlığı yaptım. Siyasetin içerisinde S H P'de başladım. S H P Gençlik Kolları'nda başlayarak partinin çeşitli, çeşitli kademelerde görev yaptım. İl delegesi, ilçe delegesi, yönetim kurulu üyesi, il başkan yardımcılığı, iki dönem belediye meclis üyeliği ve geçen dönemde yine bir e, belediye başkan adaylığımız ve aynı zamanda milletvekili adaylığımız oldu. Bu dönemde şu anda partimiz çok e, zor bir dönemden geçiyor. Özellikle otuz bir Mart'ta e, kazanmış olduğumuz belediyelerden sonra partimizin üzerinde müthiş bir baskı oluşturdu. E, bu manada bu baskıları e, bertaraf etmek ve belediyelerimize ve halkımıza ve hakkımıza, hukukumuza sahip olmak için nitelikli bir yönetim ve nitelikli bir anlayışla e, yeni bir yönetim oluşturarak yolumuza devam ediyoruz.
Efendim, önümüzde işte malumunuz bu otuz sekizinci kongremiz yapılmak üzere. Sizler de burada il başkanlığı adaylığınızı koydunuz. Nasıl bir süreç bizleri bekliyor?
Şimdi öncelikle e, bizim e, üyelerimiz e, genel merkezimizin gö- göndermiş olduğu e, tabloyla bir askıya çıktı. Büyük bir ihtimal yarın ve öbürsü gün askı süresi bitecek. Askı süresi tarandıktan sonra, bittikten sonra da e, ilçe yönetimimiz bir karar alacak. Karar aldıktan sonra da Yalova'nın genelinde delege seçimleri başlayacak. Delegelerimizi mevcut olan askıya çıkan üyelerimiz seçecek. Önce merkez ilçe delegelerimiz seçilecek. Sonra merkez ilçe delegelerimiz seçildikten sonra ilçe başkanımızı, aynı zamanda e, il delegelerimiz oluşacak ve daha sonra da il başkanlarımız ve kurultay delegelerimiz seçilerek süreç bu şekilde tamamlanmış olacak.
Efendim, e, seçildiğiniz takdirde ne gibi projeleriniz var? Nasıl e, bir yol izleyeceksiniz?
Şimdi ben e, burada sizin aracılığınızla da söylemek isterim. Yarın bir basın açıklaması yapacağız. Çarşamba günü e, parti binamızda saat on sekizde e, basın açıklaması yapacağız. O basın açıklamasında zaten detaylı bir bilgi vereceğiz. Ama size e, bir ön bir bilgi olarak e, şunu söylemek isterim. Vizyoner bir yönetimle e, çıkıyoruz. Hem ilçe başkanımız hem e, kendini e, yetiştirmiş ve e, partiye ve ülkemize hizmet edecek vizyoner bir yönetimle çıkıyoruz. E, önemli başarılar elde edeceğimizi düşünüyorum.
Efendim, e, sizce e, adil bir seçim olacak mı?
Evet, E, Cumhuriyet Demokrasisi Mustafa Kemal Atatürk'ün. Dolayısıyla demokrasiyi en öncelikli tutması gereken. Şimdi bir e, seçim e, takvimi başladı. Bu biraz da böyle biraz e, beklemedik bir zamanda başladı. Dolayısıyla e, baskıya üyelerimize listesi çıktı. Ve gönül arzu ediyor ki yöneticilerimiz, ilçe başkanlarımız, il başkanlarımız, mevcut olanlar kendi kullanmış oldukları inisiyatifleri halk üzerinde de kullanırsın. Yani hem üyelerin e, ulaşmak, e, üyelerle kurmak ve üyelerin iletişim bilgileri bir şekilde kesinlikle rakiplerine verilmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Olması gereken.
Buradan e, Yalova halkına ve diğer adaylarımıza neler söylemek istersiniz son olarak?
Yalova halkına şunu söylemek isterim. Biz ilk röportajımızı bugün sizlerle yapıyoruz. E, adaylık sürecini başlatıyoruz. Yarın başlayacağız. Ve bunu da e, biliyorsunuz Atatürk'ün köşkü çok önemli. Ve Yalova Atatürk için çok çok önemli. Yalova Atatürk'ün yazlık başkenti. Ve partimizin de kurucusu Mustafa Kemal Atatürk. Özellikle mesajı burada vermek istedim. Yalova'da, Yalova'da çağdaş bir iletişim sistemi nasıl kurulur? Bir parti nasıl çağdaş bir şekilde yönetilir? Demokrasi nasıl içselleştirilir? Kişilerin hak ve hürriyetlerine nasıl e, sahip çıkılıyor ve e, hak ve hürriyetleriyle ilgili onların demokratik anlayışına nasıl cevap veriliyor? Bunların hepsini e, gerçekleştireceğiz. Bu manada çok e, kendini yetiştirmiş, bilgi birikimi yüksek, tecrübeli bir yönetim oluşturacağız. E, Yalova'da sekiz tane belediyeyi aldı. Bu çok önemli. Bu sekiz tane belediyenin Yalova'ya en iyi şekilde, en üst düzeyde hizmet vermesi için elimizden geleni yapacağız. Bunlarla koordineli bir şekilde çalışacağız ve Yalova halkı e, sosyal demokrat belediyeciliği e, yaşayacak ve aynı zamanda önümüzdeki dönemde de inşallah partimizi e, Türkiye'de iktidar yapacağız.